Diyorsunuz, ne istiyorsunuz? Ben sizden, benim evim gitti. Ev istiyorum mesela, hangi birimize ev vereceksiniz? Öyle değil. Sadece bize demelisiniz ki nasılsınız, iyi misiniz kardeşim?
Bunu yaptınız ya diyor, kimse yapmadı daha burada böyle.
Bu kadar. Gelip bu kadar. Bana ev veremezsiniz hocam. Hangi birimize ev vereceksiniz?
Doğru, Doğru.
Böyle bir şey olamaz. Yani bu, böyle bir isteğimiz yok zaten. Gelip nasılsın diye dokundun ya böyle. Bu müthiş şey bak. Şunu hijyen. Bu çok güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ ol bacım. Allah razı olsun.
Allah'ım sizden razı olsun. Her, her konuda.
Allah kolaylık versin.
Her konuda geldiniz.
Sağ ol.
Hep buradaydınız. Ben hep buradaydım, siz hep buradaydınız.
Bunlar da, bunlar da geçecek inşallah abla.
Geçecek tabii ki. Rabbim, insanlar her şeye alışıyor.
Bunlar da geçecek.
Alışacağız da geçecek de her şey.
Dur.
Yaradan Rabbim yapacak.
Cumhurbaşkanımız her şeyi yerli yerine tam tersini yapacak.
İnanıyorum zaten. Kurban olayım zaten o olmasa biz onu şimdi o düşmesin diye uğraşıyoruz. O düşmesin ki biz rahat edelim.
Allah razı olsun. Sizin bu hayır dualarınız, bu milletin hayır duası, sizlerin hayır duası aşa, aşamayacak zorluk yok.
Elhamdülillah. Herkes gitti biliyor musunuz? Bakın herkes gitti bak. Yardımseverler gidiyor hocam. Mesela sen varlıklı bir insansın, ben varlıklı bir insanım. Geldim buraya. Yardım ettim, tamam. Birkaç gün geldim. Sonra birkaç gün öbür zengin geldi. Sonra birkaç gün öbür fabrikatör geldi. Herkes gitti hocam. Kim kaldı biliyor musun hocam? Devletimiz kaldı sadece.
Elhamdülillah çok şükür.
Allah'ıma şükürler olsun.
Allah razı olsun.
Sen dua et ablam bize.
Sadece devletimiz kaldı.
İnşallah.
Kızılay geldi bak her gün yemek getiriyor.
Sağ olsun. Allah devlete zeval vermesin diye boşuna demiyoruz biz.
Her gün elhamdülillah. Allah'ım devletimize zeval vermesin.
Bu devlet ayakta dur, bu millet böyle.
Şükürler olsun Rabbime.
Devlet, devlet,
Ben
Evet, şükürler olsun Rabbime.
devlet, devlet
Ankara'ya gittim, Ankara'ya.
Şükürler olsun. Ben buna şükrediyorum.
var olsun ki millet var olsun.
Hep herkes
Başkanım ben Ankara.